Bak şimdi. Ne yapıyorum? Ben mesela mide çıkıyorum. asent olduğunu düşün buranın. Tamam. Tamam. Mide çıkacağım değil mi? Adam mesela şurada Burası. falan. Şurada falan. Siz genelde şöyle çıkıyorsunuz direkt bak. Şöyle çıkıyorsunuz. siz ateş ediyorsunuz. Normalde böyle yerlerde her zaman bak şöyle strafe peek var bak. Hafif hafif. Böyle böyle peeklersin. Yani bunun en iyi asentle anlatırım bu arada. Polygonda değil de Asante gireceğim. Özür oyun. Gönder bana da. Birlikte giremiyoruz mu o? İyiden boş açık. açık Gel. Söyleyeyim mi? Ekledi Söyle. diyeceğim de. Ee, glide. Evet. 15 26. Ben 15 seviyorum 26. da çarip baya. Tamam attım. <laughs> Gel bakayım. Join ne edebilirsin bana? Nerede? Yok. Tamam sen kurozoloğun, ben sana gireyim. Açık yap grubunu. Açtım. Hah tamam. Ee, ben grubu şey yap. Sana nasıl veriyorum? Veremezsin. Hileleri izin verdi. Yap, başlat. Fark etmez. Aynen. Gel gel saldıranlara gel. Hileleri izin verme. Evet, hilelere izin var tamam. seçeneklerde. Başlat. Güzel. Al bir şey, Hadi. lokla. Of, full dlc lan çar. <laughs> Her şey açık. The Sam Uncle 48. In olsun. Eyvallah. Rank 6 aydır. Çok teşekkürler. Marcelo, 3. olsun abi. <laughs> full dlc. Bu ne kek arkadaş. Fettemiz, Ahmet et. Demiz, Delili'ydi arkadaş. Niye abi? Ahmet Ama patentli kek topu mu? Kek globali mi zaman koyayım? Senelerdir atılıyor benim chatimden. Baba şimdi. Ee? Bekle. Para? O, bekle açacağız amana koyayım. hazır. Şöyle açalım. Tamam mı? Ee, oyun sonu evresi. Hah. Dur. Son 30 saniye. Tamam. Ucuzcu. Tamam. Spike bölgesine kadar yarışmaca. Şöyle bir daha oyun evresi. Gel abi. Şimdi peaklerden şöyle çıkışlardan ilkini gösteriyorum Kemal. Şu abi. Bu genelde böyle gir çık. Buna e, ee jiggle deniyor. Jiggle peak. Anladım. Hem ateşle edebiliyorsun hem de sürekli diyorsun. Yani adama böyle saniyelik görünüyorsun. Bu genelde ha. mesela site kurdum e bombayı ee, bir yere bakmak istiyorsun hafiften, şöyle hafiften böyle yaparsın. Ama bunu çok da yapmazsın çünkü adam oraya atar spreyi, vurur seni her türlü etçatını atar. En yapmaman gereken peak'i gösteriyorum şu. Böyle bir peak yok Biz abi. Bunu çok yapıyoruz işte. Bunu şöyle bak yaptığın yapıyoruz. anda adam seni önce görüyor. Adam herk bak mesela geç şuraya, Burası. geç şuraya. Bak şimdi. Gördün mü beni? Görüyor musun beni yok. şu an? Şuan görüyor musun? Yok. Gördüğün zaman söyle Beni Oğlum mal mısın? He, Orada tabii görmezsin. Duvarın da. arkasındayım. <laughs> Hayır duvarın arkasında değilim. Şurada bana bak ya. Şuradan burayı kes. Buradan adam çıkacakmış olarak varsay tamam mı? Tamam. Ben sana diyeceğim. <laughs> duvarın Sonra arkasında dur, görmüyorum sen. diye amana koyayım. <laughs> e duvarına burada dur dedim, görüyorum <gülüyor> dedim koyayım. <laughs> <amana bir> görüyor <laughs> musun? <laughs> Yok. Gördüm korktum Ben seni Ha ben görmüyorum. seni görmüyorum mesela şu an. Nasıl görmüyorsun ya? Ben yani. seni görmüyorum. Ben hala seni görmüyorum bak. Sen beni görüyorsun ama. Öyle bak şey neredeyim bir baksana. Evet işte bak şu an gördüm ben seni. Şu Dur an. bakayım sen beni görüyor musun? Yap mu? ben bakıyorum şu an. Yap. Şu an gördüm ben seni. Ama duvarın dibinden çık. Bir dakika. Öncelikle şunu bilmen lazım. O bu oyunda bunu paint'ten anlatman lazım. Yayına Bu sadece bu oyunla alakalı değil. Bütün FPS oyunlarda angle advantage'lerinden bir şey var. Açı avantajı. Şöyle bir yer düşün tamam mı? Şurada şöyle bir duvar var. Tamam mı? Buradan tamam. x kişisi bu sensin. Şöyle burayı kesiyorsun tamam mı? Burada da bir adam tamam. var. Y kişisi. Buradan da bu adam burayı kesiyor. Bu adamın görebileceği miktar. Yani maksimum yer şurasıdır. Ama sen daha uzaktan oyuncu olduğun için... Uzaktan baktığın için buraya pikledi. Bu adam yakından mesela, duvar hemen dibinde ya. Aynen. Yakın yerden peakliyor o yüzden daha kısıtlı bir alan görüyor. Yani bu adam seni daha önce görüyor. X adamı. Y'yi daha önce görüyor. Buradan ne anladın? Oyuna emilia dön. Emilia açacağız. Senin a*** koyayım. Bekle anlatacağım. İlk başta Emilia refleksi açacağız. Geç Orada baba şuraya. Burası. Geç şuraya. Burası. Oyuna Başkanları dön. Kapatayım. Aç Evi de reflex'i zaten açacağım. Geç şuraya, geç şuraya. Hah. Hayır ya, şuraya Burası. şuraya amına koyayım. Şuradan buraya bakıyorsun tamam Beni pikliyorsun. Koydun tamam. kumusunu bekliyorsun. Koydum. Bak şimdi. Gördün mü Gördüm. beni? Ben Gördüm. Ben seni hala görmüyorum. İşte bundan bahsediyorum. Ben çünkü duvara daha yakınım. Tamam mı? Daha, benim açım daha kısıtlı. Sen uzakta olduğun için... ...her zaman uzaktan Bir de her tarafa... Bir de gerekeni açım daha... yap. Ne, ne yapayım? Gerekeni. O ne demek? En yani gereken hareketi yap. Ben buradaysam mı? He. Ben, ben buradayım seni kesiyorum buradan. Abi ben, ben buradaysam zaten dezavantajlıyım baştan. Aşkım teşekkür ederim. Şuraya koy ben alırım bebeğim. Buradan yapmam gereken şöyle shoulder falan atmam lazım sana. Hafiften bakmam lazım yerini anlamam lazım ondan sonra Ferrari pick Anladım. atmam lazım. Anladın Daha hızlı hareketlerle belki Tabii, öyle. Tabi movement çok önemli abi. Gel de? Gelmedi. Bak şimdi. Buradan şimdi şuradan çıkıyorsun. Hani buradan B çıkışı biliyorsun. B link çıkışını. Aynen. Mid'e, midde sumo'un yok. Tamam mı? Sen tamam. burayı nasıl mi Mid'e nasıl bakarsın? Ben burayı nasıl piklerim? Tamam. Evet, şimdi izle. Yap güzel. bakalım. Tık tık sen buna vurdun almak için. Aldın ya. Geçti. Hayır. Anladın ya mı? abi Killjoy değilsin amına koyayım tamam mı? Killjoy değilsin. Normal hiçbir şeyin skill'in yok. Peak'te sadece neler yapıyorsun ama sirke çevirdin ya. Normal peak'te sadece silah var. Bu amına kodumun oyuna skill niye koydular? Ya onu? yok sadece aga yok zor oynuyorsun. durumdasın ya. Sadece silahla peakliyorsun şu an. Ultim var mı? Ya yok hiçbir şeyim la peakle. Tamam. Shift'le geldim. Sen evet. beni duymuyorsun şu an. Sen de benim yerimi bilmiyorsun. Peakle. Tamam. Öldün amına koyayım. Niye sırtta e, dönüp tamam. çıkıyorsun bana? e, ordu adam vardır diye hep ondan ölüyorum işte. Hata sormadın mı sen? Hata sordun. Ben ilk mesela burada adam duyduysam buraya bakarak çıkıyorum. Burada öldürüyor beni Ya baba bakma mesela. ya. Sen burada adam olduğunu biliyorsun oğlum işte. Buraya bakarak ha, Bildiğim halde. Tamam, evet bildiğin, bildiğin halde. halde. Tamam. Yapıyorum. Yap. <laughs> ya oğlum sen salak mısın ya? <laughs> Anladın mı? Shoulder pick yaptım bıçakla. <laughs> ya oğlum bunları maçta yapmıyorsun. Böyle bir şey yapmıyorsun Shoulder peek ne ya? Tamam güzel shoulder peek attım bu arada. Gerçekten beni gördün. Nerede olduğumu da. Bunları yaptığını bir kere bile görmedim ben senin. Kim yapmıyor ya? Bekle. Sen benim son oyunlarımı izledin mi? Bekle ben karşı takıma geçiyorum. Baba. Tamam beni görmüyorsun değil mi şu anda? Tamam Görmüş. yap oyunun hadi. Tamam. Anladın mı? Öyle bir Gözi peak yok Kemal. Hallederdim. Tamam anladım. Gösteriyorum şimdi şey gerçeğini yapayım. Diyeceğini. Gel. Neredesin? Sen geç şimdi oraya. Sen geç Burası. şuraya. E bir kaldır. Neyi kaldırayım oğlum? Gelsene. Oğlum ya bir yerde yatıyorum. <Gülüyor> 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 Dur Güzel. Her şey tıkırında gitti. Yine aynı Geldin mi? Hızlı ol. Dur geliyorum. Gel. Geç abi mide. Vurma ha. Geç oraya. Burası. Otomatik yeniden doğmayı açayım dur. Nerede? Hah Ben mid, mid senin nerede olduğunu görmüyorum şu anda. Bak yayından da bir anda bak. Koy eğimi kurosu bir yere. Yayından da tamam. bir anda bak nasıl piklediğimi. Bak hayır hayır oraya geçme. En sola geç mesela şuraya geç. Burası. Bak önce katman katman abi. Önce burayı pikledim tamam mı? Sonra burayı. Sonra burayı. He, Sonra buraya burayı. Orada zaten yavaş yavaş. Oldun. Yavaş yavaş abi. Clearly'e clearly'e. Yani hepsini bir line olarak düşün. Temizliyorum. Devam ediyorum. Şimdi gördüm vurdum. Devam ediyorum. Gibi. Yani böyle direkt Piklemek tamam, yani çünkü zimide çıkarken direkt bütün etrafı görmek biraz dezavantajlı. Ama böyle biraz daha clutch round'daysan 1v2 isen falan ve midde adam olduğuna eminsen yavaş yavaş böyle AD AD AD'yi bol bol kullanacaksın abi bu oyunda. Tamam okey. Bunu anladın. Anladım. Shoulder 2 biliyorsun zaten. Onu biliyorum. Yazıyorum şu an. Bıçakla abi. yaparsan daha iyi olur. Hani neredesin? de gelsene. Yatıyorum yatıyorum. Otomatik doğma açık. Sen de yapsan otomatik yeniden doğma açık hilelerden. yap bakayım. Shoulder pick. Şuradan yap. Burası. Şuradan nasıl yapayım abone ol? Oğlum şuradan. <laughs> Burası. He evet, şuradan. Yap bana shoulder pick. Bak şimdi. Bir dakika AP aldım. Koydum. Bir Anladın A mı? Tamam. Yap He. bir daha. Shoulder pick. Çok gösteriyorsun kendini. Vururum ben seni bak. Hayır vur hadi bakalım. Tamam B short'ta AWP'yim. Sen bana shoulder atacaksın. Yap hadi. Tamam. Ulan base short var mıydı? A short lazım. Aynen A short. Evet yap shoulder'ını. Skill'in var mı? Yok skill mi kill yok. Tamam Çok gösteriyorsun. Bir de oh, onu zıplayarak oh. yap genelde. Bak şu. Ha. Tamam. Yani bak olay ne biliyor musun? W'ye basıyorsun ya zıpladın hemen D ile mouse'u çeviriyorum. Hem D'ye basıyorum hem de mouse'u çeviriyorum. veya buradayken A'ya basacağım. W'ye hmm. bastım. Zıpladım A'ya basıp mouse'u çeviriyorum. Tamam. Zıpladım A'ya basıp mouse'u çeviriyorum. Short için biraz daha tabii açı yapman lazım. Zaten bak bunu yaparken illa adamı ekranında görmene gerek yok. Radar, radarda gözüküyor direkt. Şunu yap, yapınca. Tamam. Gibi. Anladım. Gibi. Direkt radarda gözüküyor. Bak mesela yap onu ben böyle mal gibi bekliyorum radara bak ama sadece onu yaparken yaptıktan tamam. sonra Gözüktü mü radarda soru işareti? Yok. Gözüktü Ama <laughs> Ortaya çıktın resmen bir daha yap Heh. Gözüktü mü? Gözüktü İşte evet. mesela mesela çok güzel bir en son yaptığın çok iyiydi Tamam O avp'lere yapılıyor genelde ee, AWP adam bir yerden cross koyduysa hem mislesin diye şatını Mesela ateş etti, hop yaklaşık 1 buçuk saniye Castinge girdim çık çık yapıyor ya avp'yi O sırada Hı -hı. zaman kazanıyorsun o Koyuyorsun crossu Aynen ya basıyorsun ya da ko koyuyorsun crossu ya da devam ediyorsun Tamam Ya şu peak de yok mesela şunu da yapma Şöyle çıkma mesela şurada adam Suresi. olduğunu biliyorsam Böyle çıkma abi şifte. Şöyle çık bak gel buraya Hızlı çık. Veya dediğim gibi çık. Şöyle şöyle çık. AD'yi kullanarak çık. Clear'la, e, clear'le. Aynen, clear'la, e, clear'le e, clear e çık. Aynen. Aha. Bir de bu oyun, eee özellikle Vandal'san spray değil abi. Yani tep 3-4 mermi. Mesela adamı musun, gördün, diyorum. adamı Onu gördün. 2-3 mermi attım Sonra A'ya bastım, D'ye bastım. Yerimi değiştirdim ki adam beni vuramasın. Sonra devam ettim şunu şu. artık zaten vandalı mainledim ben. Şu poligonda mesela şey yaparken bot vururken böyle yap. Tamam. Sürekli hareket et aynı zamanda. E ee, ben de Bunu çok sıkıntı koydum. Yasakmış o... Yasak mı şu? benim de yapmamam gerekiyor, Ben de hatalı oynuyorum zaten bazen. Efendim? Mouse'a koydum. Bir tane tıklamayı unutuyorum ya. Eee? Mouse'un tuşuna koydum. O yasakmış. Kaldırdım Yapma yapma. Gibi. Makro oğlum mu? Manyak mısın? Yasakmış olmuyor. Onu Yasak da değil. Yani. Ne de mouse niye üç tane tıklayamıyorsun? Ne var amına koyayım? Unutuyorum. Aa bak. 3. Ha? Böyle alıştırma yapsan zaten yaparsın. Herif makro kullanıyormuş Bezevek ya. Oğlum ha, ben yerizlerde bas bas bağırıyorum makro kullanma. nedir diye. Ulan, kendi kendime çözdüm. Ben makro ne onu bilmiyordum ki. Jurok dedi ki, sen kendi kendine makroyu bulmuş.'' dedi. Hani ilk keşif de mı benim için? bir de şu ADS'i açma abi. Niye scope açıyorsun? Ne o? Sağ tıkı. O? Ya onu neden yapıyorsun? Ya adamı görüyorsun, hemen adamı görüyorsun. Çok... Ya flick'le beraber sağ tık açıyorsun. Ama vuruyorsun mesela scope açınca. Ama vuruyorsun da mesela çok daha net vurursun. Bak, sağ tıkla ateş et bir de normal ateş et. Fire rate'in daha fazla. Oğlum gözüm görmüyor, gözüm kafasını <laughs> görmüyor. tamam ona bir şey diyemem, ona nasıl alıştıysa öyle oynasın ya. Yani. Görmüyorsa harbi yapacak bir şey yok yani. Adamın böyle mesela tam vuracağım ya mesela bak şimdi. Döndüm tık. Anladın mı? Böyle yapıyorum. Anladım, ama anladım. mesela şöyle dönünce vurabiliyorum. Abi böyle. de vuruyorsun bu arada. Filikleri evet, işte şeyle yani. vuruyorum. Sova ile okları iki sektirme atmasın. Abi onu o Kemal'in hastalığı ya. <gülüyor> <Sanki>. <gülüyor> Ama Gerçekten... bir şey diyeceğim bak. Kiji oynamaya başladım sovadan ziyade. Ya bir maça girelim gel gör ya. Haydi. Sen benim Kiji bir. Tamam bunları şey yaparak oynayacağım şu an. Hadi bakalım. Gel. Attım bir mate. Gözükmek işte. Tamam ben sana gireyim. Aç. Tam girdim. Yap şey. Server şey yapsana. Ee, Frankfurt 1-2 falan ya. İstanbul. Yap. İstanbul koyma. Ya bu tabi gösterdiğim oyunun hani vuruş şeyi, peak ee, noktaları, hani peak'i nasıl atarsın vesaire. Ama en önemlisi bence Valorant'ta en önemli şey Game Sense. Karşı takımı tahmin etme arkadaşlar. Yani karşı takımın oyuncusunun hareketini tahmin etme. Mesela Jet oynuyorum AWP ile. Karşı Jet'e ee, karşı Jet'e Top Mid'den bakıyorum. Top Mid'e bakıyorum Ascent'te. Adam çıktı. Beni vurdu veya ben onu vurdum. Hemen empati yapıyorum. Adamın yerinde olsam sonraki hamlem ne olurdu? Ya bu şeyde e mesela diyorum ya ben, bu el A eli diyorum. Onu neden diyorum? Kendimi adamların yerine koyuyorum çünkü. Ben A'ya giderdim diyorum bu round. Ki harbiden de öyle oluyor yani, çoğu zaman tutuyor yani. Veya adamların ultisi var mesela, Q'cu ultisi var. O zaman B oynarlar falan. Bunlar hep game sense yani... ...predict etme, karşı takımı tahmin etme. Veya karşı oyuncuyu tahmin etme. Sürekli mid'e çıkıyorsun mesela, Brimstone sürekli midden... ...Acent'le midden peakliyor, hep aynı yerden. E sen ne yaparsın? Ona göre çıkarsın artık bir sonrakinde hala aynı yeri aynı yerden pikleyen adam ölüyorsan bu senin yanlış oyunundur evet biraz blok ders oldu özür dilerim arkadaşlar <laughs> tamam zil çaldı <laughs> 400 dpi de benim mouse hareket bile etmiyor sizin nasıl bu kadar hızlı ee ben şu an 400 dpi masaüstü 6 bölü 11 ee ve 0.375'te oynuyorum. Sensiz değiştirdim biraz.